Hepinize günaydın gençler. Benim adım Haktan. Bugün size A S M R ses yapacağız. Eğer ararsanız başlıyorum. Şimdi telefonumu koyayım. Ses kliğine bir ses bilgi yarışması yapacağız. Bakalım kimden daha önce hayal gücünü kullanacak. Tık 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 tık. üç dakika sonra, tamam mı çocuklar? Şimdi ben ne yapalım biliyor musun? Ben hayal gücümü kullanayım. Hmm. Bir düşüneyim. İzmir, Gaziemir, Korkat, ben bir numaralı Türk ben olacağım. Ben şampiyon bir numara ben olacağım. Evet gençler, hatırlıyor musun? Ben şunu düşünerek ben yapacağım. Ben yarış yapacağım ve sonra da yarışı ben şampiyonu bitirip birinci olacağım. Ben şampiyon olacağım. Evet, ben pes etmeyeceğim. Ben birinci olacağım. Ama ben de kazanabilirim yarışı, kupayı da olabilir. Ve hatta tur atabilirim go-kartla ve yarış arabasıyla. Yarış arabası çok iyi bir şey ve yarış pistinde. Hatta bazı yarışçılar da olabilir zaten. Go-kartçılar ve go-kartlar ve arabalar var zaten. A S M R işte böyle yapılır. İşte Cartoon Network'te bir çizgi film karakterleri var. Şu Cartoon Network'te çizgi film karakterleri işte gibi hepsinden çizgi film karakterleri. Cartoon Network'te hepsinden çizgi film var çocuklar. Evet, videoyu kapatalım.